Dondurulan yumurtalar ne zaman çözülmelidir? İleride çocuk sahibi olmak istenildiğinde yumurtalar çözdürülüp eşten alınan sperm ile tüp bebek yöntemi ile birleştirilmektedir ve embriyo oluşturulmaktadır. Oluşan embriyo ise annenin rahmine verilerek gebelik oluşması sağlanmaktadır. Yani aslında tüp bebek tedavisi sürecimizle aynı bir süreç yönetmekteyiz. Peki ikinci soru, yumurta dondurma işlemi sonrası oluşan gebelikler ve bebeklerde sorun yaşanmakta mıdır? Yumurta dondurma sonrasında yıllar sonra çözdürülen yumurtalar sperm ile birleştirilmekte ve embriyo oluşturulmaktadır. Bu oluşturulan embriyolar rahme transfer edilip gebelik oluşumu beklenilmektedir. Yapılan çalışmalarda dondurulmuş yumurtaların kullanılıp elde edilen gebelik sonucunda doğan bebeklerde sakatlık açısından ek bir risk olmadığı gösterilmiştir. Gebelik sürecinde de ek bir risk bulunmadığı yine bu yapılan çalışmalarda gösterilmiştir. Ancak daha fazla araştırmaya tabii ki ihtiyaç vardır. Oluşan gebeliklerdeki düşük riski ise yumurtaların dondurulduğu yaştaki düşük riskiyle aynıdır. 30 yaşındaki bir kadın taze transferde yapılsa, donmuş transferde yapılsa aynı düşük riskine sahiptir.